Irak'ta dengeleri alt üst eden IŞİD terör örgütü kontrolü altındaki toprakları genişletmek için cihat adı altında Irak ordusu ve peşmergelerle savaşıyor. Özellikle ülkenin kuzeyinde halk güvenli buldukları özerk Kürdistan bölgesine sığınmanın yollarını arıyor. Erbil'e kaçan Sincar kentindeki Yezidiler düzenledikleri mitingde IŞİD'e karşı uluslararası toplumdan destek istedi. Bize yardım edebilecek kim varsa hepsine sesleniyoruz çünkü ailelerimiz öldürülüyor, onların akıbetlerini bilmiyoruz. Yaşlı insanlar ve çocuklar aç ve susuzlar. IŞİD militanları insanları katlediyor. Ülkenin kuzeyindeki Musul ve Sincar kentlerinden on binlerce kişi katledilme korkusuyla evlerini terk etmeye devam ediyor. Diğer yandan Irak Başbakanı Nuri El Maliki, IŞİD'e karşı mücadelede Peşmerge güçlerine yardım teklifinde bulundu. Peşmerge liderleri bu teklife henüz olumlu bir karşılık vermedi. Sosyal medyayı propaganda aracı olarak kullanan IŞİD, Irak askerlerini infaz ettiği görüntüleri yayınladı. Bu arada Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi Başkanı Mesut Barzani, IŞİD'e karşı artık savunma pozisyonunda olmayacaklarını, taarruza geçeceklerini açıkladı.